Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Papi. Bugün sizlerle Garten of Banban 2 maceramıza devam ediyoruz. Evet. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. O zaman hadi gelin başlayalım. Ha tamam, kapıyı açtım, sıkıntı yok. Şuradan şırıngamızı alalım. Hemen hızlıca ben şunlardan bir vanyum almaya başlayayım. Hemen hızlıca yapalım. Tamam. Tamam. Senden de alalım. Meham. Şuna vuracağız şimdi. Uyan. Hop, aldım kaçtım. <laughs> Evet kuşçuklar, gördüğünüz gibi buradakilerin hepsinden aldım. Gerçi orijinal Kaptan Fiddles'ı şu an kadar hiç görmedik ama inşallah 8'de göreceğiz. Orijinal no renktekini en aşağıda. Bak şu. Evet. Fişeğimizi aldık. Ne yapacağımızı biliyorsunuzdur herhalde. Bilmeyenler için göreceksiniz şimdi. Şuradan koyup hop, bay bay. Evet, onu öldürdük dev cam göbeği turkuaz Kaptan Fiddles'ı. Fian Fiddles diye geçiyor orijinalde. Burada Meham'a takabileceğim bir helikopter şapkası var. Buradan da kartımızı alalım. Ve go go go. Evet.
Gel bakalım, gel gel. Platform. Evet, burada da Zolfius var. Zort. <laughs> Ben ona Zort diyorum. Şu ışık <laughs> olayına hala alışamadım. Ve burada Givanium izi var. Neden acaba? Jumbo Josh kaçtığı için olmasın? Evet, bakın Jumbo Josh kaçmış. Givanium da hala yaralı olduğunu gösteriyor bildiğim kadarıyla. Demek ki hala yaralı. Tam iyileşememiş. Onu biliyorsunuz veya bilmiyor da olabilirsiniz. Finalde göreceğiz bu oyunun finalinde. Mehacım hızlıca yapalım şurayı. Aa, bir dakika. Ben bir seni yine bir özelleştireyim. Evet. Şöyle. Gözlük. Havalı gözlük. Tamam. Açık mavi bir şey yaptım. Evet, açık mavi. Ve <laughs> gözlük. Meham artık havalı. Cool. Havalı kuşçuklar. Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Abi. Bu arada oynaması ayrı zevkli ha kuşçuklar. Ben zevk alarak oynuyorum yani şu an. Nabnab'ı geçtikten sonra eğlence başlıyor benim için. Şuradan hemen kartımızı da okutalım ve yukarıdaki kapıyı açtık. Hadi gidelim kuşçuklar. Ben bu oyun ilk çıktığında daha videosunu izlemiştim. Değil mi? O günden beri oynamayı diliyordum. Ve en sonunda bu hayalim gerçek oldu. Şöyle hemen koridorun sonuna kadar gidelim. Oradan 3 butonlu kapı. Hadi en sevdiğim kapılardan biri burası. Burayı açıyorsun, o pila geliyor. Ha, tamam, tam üstüme geldi. Evet, gözükmüyor ama burası şu an kırmızı. Çok gözükmüyor yani, bir tık gözüküyor ama. <laughs> Neyse.
Şuna da basma hacım. Oh. Evet, o pilamız orada. O pila. Gel. Allah'ım geliyor.
Quick, in here!
Kuşçuklar, bu arada altyazı ekleyemedim ama isterseniz sonra, yani bu oyunu bitirdikten sonra başka bir videoda yapay zeka ile seslendirebilirim oyunu Türkçe.
Everyone, I want you all to welcome our newest student.
Yok, seslendirme sanatçılarının sesini kullanmadan yapay zeka ile.
You're late to class.
Remake Bot seslendirmesi yani işte.
I'll let it slide this time since it's your first day, but be late again and I'll rip you to pieces.
Aslan Kral Remake Bot'u izlediydik ya, ondaki seslendirmelerle. Bir Türkçe dublaj yaparım video oynanış.
You're new and unpopular student, so you will have to sit at the unpopular table in the middle.
Ama orada benim sesim olmaz, haberiniz olsun. Sadece yapay zeka sesi.
Now sit so we can begin.
Evet, oturdum.
Okay, class, so the first lesson of the day is math.
Dersimiz matematik. <laughs> En sevmediğim. Ya. Bu arada Meha geliyor.
Over the course of this semester, you will learn how to annihilate others, how to safely extract the human brain for eating, and...
Bakın, bunu daha önce gören var mıydı oyunu oynarken? Dikkat eden var mıydı? O oraya yaramazlar köşesine gidecek.
Oh, wait, I made a mistake. I think that's lesson 4 of the day.
Banban 6'daki sülüklerden mi lan?
<laughs> For math, over the course of the semester, you will learn to add, subtract, divide, multiply, and so much more.
Benim canım Meha'm. Banban 6'daki sülüklerden değil, yaramaz değil o.
I am so excited!
Evet, çok heyecanlıyım falan diyor.
Before we start, let's revise some of the basics.
Basitten başlayalım diyor.
What is 6874123612 plus 981939912?
Çok basit. Bu arada hepsi ezberimde, haberiniz olsun.
And remember, wrong answers will be very harshly punished.
Yani kuşçuklar. Evet.
7856063524. Correct! You kids are really paying attention today.
Yani bütün cevaplar artık ezberimde.
Next question, and one that I wrote myself.
Hangisinde hangi kaseti dinleyeceğimiz.
What is 2 plus 2?
İşte bu ses oynatıcı.
Correct!
Kaset oynatıcı diye kullanılıyor bunlar normalde.
Wow, I thought everyone would get it wrong.
Chapter 1'de hatırlarsınız bunları.
All right, last question before your lunch break.
Bir tane gizli ses kaseti vardı, hatırlıyorsunuz.
What is misery plus disappointment? My life. Correct!
Evet, dersimiz matematikti, bitti.
Unfortunately, that's all the time we have for math for the day.
Şimdi hocam beni salın. Banbalena ne olur.
Go to your lunch break, and then we'll start the next lesson when you come back.
Sal beni. Ya bir sal ya. Hah, tamam. Gidelim teneffüsümüzde. Burada şimdi bir sürü şey toplayacağız. Öncelikle bunlara sakız toplayacağız. Havalı çocuklara, havalı öğrencilere. Burada var. Tamam. Bu kadar mı? Yok. Bir tane daha var. Aha, tamam. Sorry. Özür dilerim kuşçuklar, buradaymış. Tamam. Tamam. Evet. Şimdi kaba çocuklara paramızı vereceğiz. Dilenci misiniz ya siz? Ve arkadaşımızı, popüler olmayanı buradan alıyoruz buraya. Ve artık ben de havalıyım. Havalı. Yol canavarı. Uhu.
Attention everyone, this announcement concludes your lunch break.
Pardon kuşçuklar. Bu ses beni bir tık güldürüyor da.
Please return to your classes.
Attention everyone.
Also, teachers, please keep in mind that we're on the lookout for a very, very naughty student, believed to be accompanied by a drone.
Çok yaramaz bir çocuk varmış, drone'la dolaşan, bizi kastediyor.
If you catch them, call Principal Banban's office immediately.
Onu yakalarsınız diyor, Banban'ın ofisine verin diyor. Getirin bana diyor.
Hey, you didn't see the person they're talking about, did you? Oh, what am I saying?
O konu bahsedileni gördün mü diyor.
You're one of the cool kids.
Aa, ne diyorum? Sen cool, havalı çocuksun.
Of course you don't talk to ugly, unpopular kids like them.
Tabii ki de çirkin, popüler olmayanlarla konuşmazsın.
Take a seat with the cool kids where you belong.
Bu Banbalena var ya, ayrımcı ayrımcı.
Okay, kids, the next lesson is science.
Evet.
Like we did for math, and since this is the first science lesson of the semester, it will only be a review lesson.
Fen bilimleri. Okula dönmüş kadar o.
But first, let me introduce you to our classroom rules.
Bu arada aranızda okula giden kuşçuklar varsa onları da
No eating, no talking, no breathing, no moving, no asking questions, and no washroom breaks.
iyi bir hazırlık olur yani okula giden var.
Remember, I will have to punish you very, very harshly if you break any of those rules.
Yani okullar, evet, insan dünyasında okullar açıldı zaten çoktan.
Back to the review. Let's start with something easy.
Eylül'de <laughs> bir ay oldu yani.
How hot is the sun? Nothing's as hot as me.
Kimse benim kadar sıcak değil. <laughs> O nasıl gülüş?
I'll allow it, but only because it made me laugh and because you're a cool kid.
Banbalena. Brr.
I can tell by your very cool glasses.
Ne biçim bir gülüş o? Tövbe tövbe.
Next question. How many hearts does an octopus have?
Allah'ım. Evet.
Stinger Flynn.
Bir ahtapotun kaç kalbi var dedik.
Correct!
Biz de dedik ki Stinger Flynn.
That's half right, since Stinger Flynn is close to an octopus, he's a jellyfish.
Onu da chapter 3'te göreceğiz. Bu yarı doğru. Çünkü Stinger Flynn bir ahtapota yakın.
But I'll allow it, since you're a cool kid.
Ama o bir deniz anası diyor.
Normal octopuses have 3 hearts.
Normal ahtapotlar diyor 3 kalbi var.
We humans have 1, and Stinger Flynn has...
İnsanların bir, biz insanların bir ve Stinger'ın tam emin değilim.
I'm not sure actually, but let's move on. Next question. We have 5 senses. Sight, smell, taste, touch, and...
Kuşçuklar yoruma yazın. Stinger Flynn'in sizce kaç kalbi var? Aa! Bu çok komik ya.
Correct!
Aa!
Oh, you just made me use my 5th sense.
Aa!
<laughs> Close enough. I'll allow it.
Yakın. Kabul ediyorum.
Unfortunately, that's all the time we have for science for today.
Evet. Fen de bitti. Evet kuşçuklar, videomuzun sonuna geldik.
Go on to your second break and then we'll start the next lesson when it's over.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sevgiyle kalın.